Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Üst koridorda nerf yemiş Caitlyn oynayacağım bugün. Yani oğlum ne oluyor?
Çocuksu havalar karaladı süsü. Ben de bu aralar taramalı. Keselerim bol.
Neyse ki iyi dodge'ladık harbiden de. Gel ben de base atacağım zaten. Birbirimize vuralım öyle gideyim ben.
Zor.
Bildiğiniz nerf yemiş. Pyke daha dura yazdı. Yakalandık. Caitlyn'de nerf'ü görünce bir hemen oynamama şeyleri gelmiş. Bir böyle pikriyeti mikriyeti. Hayırdır arkadaşlar, siz yama notlarını okumuyorsunuz mu? Bilgilendirme tadında bir video çekiyorum da. Char'ın pasifini kimse ellememiş. Biz bundan tek atıyoruz. W ve ulti nerf yemiş. Kapana takılana biraz daha az vuracağız. Ulti az vuracak. Onun dışında Q duruyor. Pasif duruyor. Yani hala tek atacaksınız. Caitlyn'i oynayabilirsiniz. Ben de size bunu hatırlatmak için geldim. Şu an rakip pek tek atmalık olmasa da aslında bot lane'lerini atarız ama en azından hayvan gibi vuracağız. Gerçekten çok vuracağız. Siz de göreceksiniz zaten. Level 2. Push bende mi? Bende. Bende ise W açayım. Ama bu üstüne geliyor diye açtım. Güzel bir dodge. Kazandık. 1. E'yi yemedi arkadaşlar. Maalesef ki. E'yi yediremedik. Buraya. Ah ulan. İyi tahmin, flash yok. Hemen bir görünmez kapan. Ah abi. Ya bunun canı doluyor nereden doluyorsa. Bence ben gank yiyeceğim, bu şımarıyor. Arda bir şey yap.
Arda kim abi? Mert demek istedin herhalde.
Şunu mu demek istediniz? Mert. Bu videoya 100.000 like gelirse Arda kimlikteki adını Mert olarak değiştirecekmiş diyen var. Ne dedin o işe? Ben yok.
Zor.
<laughs> Yok derim ben şahsen.
Ben de yok.
Bunu kuşatıyoruz. İyi de gidiyor ama ölmeyecek bu arkadaşlar. Buna ölme emri gelmiş. Ya bu da ölmeden bir şekilde minyonunu kesmeye çalışıyor. Biz de öyle devam edelim bakalım. 15'e 30. Bir plate alıp base atacağım. Dişli kamam bitti. Sana TP'liyor. Aa. Geliyor mu? Canım az. Kaçmayı oyna.
Helal. Bu kim?
O elim havada kaldı, ölme.
Lan geleydi ya buraya. Neyse base.
Gelmezdi ki.
Yorick. Dur ben de yanlış yazayım. Yorick. Sen Kasnıvon. Sola menzil alıp konuşma kanka. Birazdan. Biraz oynanış. Birazdan ağlayacakmışız arkadaşlar. Hala öğrenemediler insanlar. Bunu yeseydin ne olurdu? Bunu yedin. Ya bunun duvarı iğrenç. Çoluk çocuğu iğrenç. Yani gerçekten yani Mersin dışına satmıyor galiba arkadaşlar Yorick. Anlayana. Anlayana. Hit falan da yedim de daha ne yapayım artık bunun oynaması için. O kadar çok laf yaptı ki chatten. Oynayamıyor şu an. Oynasa keseceğim çünkü. Kesersem de ben ona sallayacağım lan. Asta asta as öldün kuve kuve yazacağım. Oynayamıyor. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir, hızlı ve klientin çok altında fiyatlara RP'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle hızlıca gösteriyorum fiyatlara bakmak isteyenler olursa. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız da buradan West'e tıklayıp i'ye tıklayıp oradan da RP alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizin için sürekli çekiliş açıyorlar. Bittikçe yenisini açıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Mutlaka bu çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede RP kazanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Video devam ediyor. Aldım mı o goldları? Artı bir artı bir artı bir yazdı mı?
Yes.
Helal lan sana o zaman. Bizim Arda çok iyi oynuyor arkadaşlar ya. E-spor takımları bana ulaşabilir.
Mert daha iyi abi.
Mert, <laughs> oğlum onunla kendini mi kıyaslıyorsun? Ali daha iyi sürerdi. Var ya Kurtlar Vadisi'nde. Ali bambaşkaydı. Sen de iyisin Polat ama Ali yok mu Ali'ye? Ali bana kili hazırlar ulti at abi derdi.
He bas abi.
Daha hazır değil. Bak Ali böyleydi işte. Abi ben de öyleyim. Ali benim büyük farmı çalmazdı. İşte.
Alamıyorsun diye. <chuckles>
Oğlum çok vuruyor bu yine ya. Seni almak için şunu diktim altına.
Yore'nin de altı bir şeyler diktim.
Onun da bir var şurada bir esprisi de.
Nasıl oraya gitti o bir anda?
Ölüyor sansın. Pişman olmadım.
Dur şöyle yazayım tanımıyor gibi.
Botu da giydirelim takıma. Klasik artık söylemekten bıktığımız replik. Üst koridorda Caitlyn oynuyorsan o botu sen giydireceksin takımına. Tek başına. Rakibi de 3 kere keseceksin, bu gelecek. Senin takımın ölmeden. Kuleyi de sen alacaksın. Bu görevin. Top Caitlyn alarak bunu yapmak zorundasın. Takımına borçlandın o piki attığın için. Ondan sonra istersen fidleyebilirsin. Yani aslında midde biraz takılmak isterim. Kitlendim. Of. Ne güzel gitti bu şöyle falsolu. Ama kuleyi sen deflersin diye düşünüyorum.
Keseceğim abi onu.
Ne deflemesi lan abi dede. Okey. Oo. Geçmiş olsun. Oo, bu geldi. Şimdi Zed buraya gelmemiş. O zaman tier 2'ye vuralım. Hatta taptan tier 2'ye alalım. Orada kulenin canının güzelliğine bakın arkadaşlar. Gel diyor bana, last hit at diyor kule, değil mi Zed? Orada bir şeyler yaptım. Çok da havalı göründü ama çok da bir havalı görünmedi arkadaşlar. Fark ettiğiniz üzere. Bu güzeldi ama şimdi bunun hakkını yedirmem. Bu iyiydi baya. Yetenekler hep planlanıp atılmış da böyle Sejuani de yavaş yavaş plana uymuş gibi hissettirdi. Alalım 700 altında bu güzel hareketin bonus ödülü galiba bu. Hiç hayır demem. En sevdiğim şey Tier 2. Bir gün Tier 2'deki bu ilave gold oyundan kaldırılırsa ben muhtemelen LoL'ü bırakırım. Benim LoL oynama amacım bu. Burada artı 7. Hadi oğlum ayarda.
R'yi kes. Çık çık.
Bilerek dalmadım. Şimdi kurtçukları vermek istemiyorum boş yere.
Adamım benim ya. Arda ve kurçuk kelimesi eşittir. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Ben kurtçuk aldım. Siz de benim YouTube kanalıma abone olun diyor Arda. Şu an kanalı ekrana çıktı. Mutlaka abone oluyorsunuz. 10.000 abonede facecam açacakmış. O açacak bak, ben falan değil. O açacak.
Ben değil.
Şimdi burada arkadaşlar temiz bir 300 gold'umuz var. Bu kulelerin hep bir canı kalmış oluyor. Ben de gidip onu almış oluyorum da ne oluyor lan? Sejümeci geliyor bana. Bir tier 2 çözeyim şuradan. Hazır kimse bende değil. Gayet güzel. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Biz kendimizi kastırma durumuna bakacağız. Takım iyi durumda değilse siz iyi durumda olmaya çalışın. Zaten onu biz taşıyacağız. Mesela Kayısı şuradan falan şımarık şımarık gelirse bir tane vururuz. Ama bunun ultisi neden hep bizde? Yanımda götürdüm. Aldım ben bu kuleyi. Base atacağım. Arkadaşlar alınabilecek neredeyse tüm kuleleri aldım. Hatta gitmiyorum base'e. Arda Zed'i kesmiş. Seju'yu da kesmiş. Buradan onunla bu kuleleri de açalım. Kahraman öldü.
Onu da kesiyorum da W.
Ben de onu keseyim.
Aha. Nice.
Tamamlayalım Arda'yı. Ace olmuş lan. Dur bitirmeyelim oyunu arkadaşlar. Daha atılacak tekler var. Daha Yorick pişman <laughs> Neydi pişman olacağım diyordu. 0-7 olmuş. Daha işimiz çok. Dominik'i alıyorum. Arkadaşlar Dominik devamında ben Yuntal yapıyorum genelde. Şu an favorim Caitlyn'de bu build. Çünkü çok güzel atak speed'im oluyor. Çok güzel hasarım oluyor. Kritik de verecek şimdi Yuntal bittiği zaman. Yani %100 krite de bununla çıkacağız ve son item kanoslamış alabileceğiz bu sayede. Ayakkabı kasmıyorum eğlence içeriği olduğu için. Normalde hani oyunlarımda Tryhard'da oynuyorken, West'te oynuyorken ayakkabı kasarım biliyorsunuz. Alt koridorda oynuyorken bu build'i yapmıyorum zaten. Bu tamamen top lane kudurtup tek atmak için. Elimizde headshot var. Bunu size söyleyeyim.
12 canı gördüm.
Evet, smite atmadım. Geldiğini görmedim adamın ya.
Şöyle bir hasar testi. Bizim arkadaşlar bir şekil acil Yun Tal'ın tamamlanması lazım yani. Tam eşya yapmamız lazım. Yani inhibitöre vurabilirim.
An ally has been slain.
Kırdım burayı.
Your team has.
Tam kafadan taşıyacağım elimde. Tapı da kıracağım.
An enemy has been slain. Your team has destroyed an
Canı nasıl çok. Şimdi burada bir Sejuani'yi bulsaydık iyiydi. Ölmez ultiye arkadaşlar. Ölmez ultiye. Biraz da midi pushlayalım. Şimdi bizim şey yapmamız lazım. Yun Tal bulmamız lazım bir yerden. Yani bu para nasıl çıkar? Şöyle biri bir belirip bize ölü verse.
Kaç lazım? Bu global veriyor muydu? Vadi global ödül veriyor muydu? Evet, ben alamadığım için.
Hatırlamıyorum. Vursa ona ulti atarsam her türlü ödülü görürüz.
Killing spree.
Güzel.
Killing spree.
Tamam, base'liyorum. Yun Tal bitti. Şimdi bir şekilde Yun Tal'ı doldurmam lazım. Bir de bir şey 17 kilo 18 kilo olmam lazım. Son item Kanossamış dedik ama hiçbir şeyini alamıyoruz. 10 AD satıp 10 AD almayalım. Doran satacağız, gideceğiz şey alacağız. Gerek yok.
Your team has destroyed a turret.
Minyon falan lazım bize.
Killing spree. Rampage. Double kill.
Ölür ölür o.
Triple kill.
Hasara bak.
Ace.
O nasıl bir şey? NERFLİ Caitlyn yazıyor. Bak işte okumamış Yamanote'unu. Ben size dedim ya Yamanote'unu okumuyorsunuz mu siz diye. <laughs> Canlı canlı gördüm verdi. Bir tane okumamışı gördük.
Evet.
Char'ın pasifi ellenmedi arkadaşlar. Q'su ellenmedi. Bak ulti nerflü. Yalan yok. Nerflü ultiyle vurduk şu an ama yani vuruyor. Kibir alın. Kibir kibir. Bu nerfleri kaldıran bir item adeta. Yani normal Caitlyn'den çok daha güçlü oluyorsun ekstra 40 AD kastığın için. Yani o da şu an buradan gelen 40 AD. Daha kill alsak daha birikecek bu. Tek atacağız mı acaba? Bir düz vuruş hala çıkıyor mu? Onu çok merak ettim. Onun için de Kanosamış'ı almam lazım. Ve 100 crit olmam lazım arkadaşlar. Ama işte istemsiz tek attığım için
An ally has been slain. The enemy's inhibitor has respawned.
1K. 7-10'da öldü. Kanoslamış bitti. Karışım da almak istiyorum.
The enemy's inhibitor has respawned.
Abi sen de çok şey istiyorsun dedin de oğlum yani.
Param yok.
An ally has been
Yani.
Abi şimdi penta gel deneyelim.
Bitmesin oynama.
Penta olursa okey bence.
Yine de bir kanoslamış da almak. Q ölecek mi?
Ah be.
Yani.
legendary.
Of.
Shut down.
Ben gidiyorum taptan Arda. Yavaştan gelirsin.
Okey.
Burada Yuntal 100 olacak arkadaşlar. Karışım da üstümüzde. 100 Yuntal eşittir istediğimiz şeydir.
You have slain an enemy.
Zaten bu saatten sonra LoL böyle bir oyun. Maksat video çıksın. Tanıdıklar gelmiş.
Bunu ben de diyorum abi genelde satınca. <laughs> Yanlışlıkla.
Hayda.
You have slain an enemy.
Bir düz bir ulti.
Double kill.
1v5'e gidiyorum ben şu an.
Penta yok mu ya?
Yo yo 1v5 gidiyorum.
Bekle dolsunlar penta at.
Doğarlar mı? 45 saniye.
Çok uzunmuş gerçi.
Headshot'ı doldurup Kai'Sa'ya bir tane atsam.
Kaysa tutar da lane'i.
Bir headshot doldurup şuna deneyeceğim. 3, 4, 5. Tamam.
Rampage.
Zor.
Bir tane atılıyormuş hala arkadaşlar. Beni kesemez. Bir tane yedi. Gördünüz değil mi? Hala atılıyor.
The enemy's inhibitor has respawned.
Seju'ya bir tanka ne kadar vuruyorum? Güzel vuruyorum. Öldü.
Unstoppable.
Evet.
Your team has destroyed a turret.
Bu da tank 2.
Ace.
Neeko da tek yer bence.
Your team has destroyed a turret.
Headshot'ı hazırladım. Zed'i Ninja tabi tuttu arkadaşlar.
Dominating.
O yüzden tek yemedi.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bizim de MF ile Pyke'ın ellerine sağlık izleyicimiz çıkmış. Arda'nın değil falan <laughs> diyormuşum. Arda'nın da kanalına uğramayı, abone olmayı unutmayın. GG VP. Maksimum hasar, ürünler bu şekil.